Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Futbol Agent oynayacağız. Çok güzel bir oyun. Ben çok seviyorum bu oyunu. Her zaman da oynuyorum. Tabii size bir kariyerimi yükleyeyim. Devam et diyeceğim. Size bir kariyerimi göstermek istiyorum. Müşterimden özellikle göstermek istiyorum. Bakın yani dur şunu ayarlayalım şuradan. Neredeyse ortalama olarak ben bu oyunu 2-3 gündür oynuyorum ve hileli oynuyorum. Arkadaşlar çünkü hilesiz oynadığınız zaman yani şunu söyleyebilirim, canınız çok sıkılıyor. Hilesiz olduğu zaman yani oyuncu buluyorsunuz, düşük oyuncu, onu geliştirene kadar yani transfer edene kadar canınız falan sıkılıyor. O yüzden ben hileli oynayacağım. Hileli daha zevkli oluyor böyle. Bir zaman sonra hayvan gibi oyuncular çıkmaya başlıyor. Onları iyi paraya falan satıyorsunuz. Ben şuradan yeteneğe göre sıralı diyeceğim. En aşağıda en iyiler var. Şöyle görün. Göstereyim şöyle. Bilenler bilir, güzel oyun. Tabii isterseniz bunun şeyini de hileli indirmesini de gösterebilirim. Şurada Campbell diye bir oyuncumuz var. İskoçyalı, 90 seviye, 90 şey overall. 20 yaşında daha. Ve ben bunun kariyer basamaklarını göstermek istiyorum size. Manchester City'de başlamış. Gaziantep'e kiralamış. Oradan Feyenoord'a satmışız. Manchester City'ye gelmiş. Geri Feyenoord'a satmışız. Oradan Feyenoord'da 2 sene oynamış. Feyenoord'dan sonra Manchester United'a satmışız. Manchester United'a zaten bir 87'ye falan geldi. Bir sezon önce de AC Milan'a sattık 18 milyona. Kariyerinin en çıkış yaptığı yer Feyenoord'tu bence. Feyenoord'dan sattığımızda 84 mi neydi? Manchester United sattığımızda. Bir de burada size göstermek istediğim benim en sevdiğim oyuncu. Aralarında en sevdiğim oyuncu Boersma. Her gittiği takımda en az 7-8 gol atan bir oyuncu. Mükemmel. Buradan kariyer şeylerine bakamıyoruz ama Ajax'ta almıştım zaten, çok belli yani. Hollandalı Ajax'tan çıkan oyuncu zaten efsane, ileride çok güzel bir oyuncu oluyor. Alanyaspor'a satmışız. Alanyaspor'da 2 sezon geçirmiş. Ondan sonra Antalyaspor'a satmışız. Burada <laughs> bir şey yapmış gibi olabiliriz. Takımımızı satmış gibi olabiliriz. Antalya derbisi olduğu için Alanyaspor'la Antalyaspor'un. Antalya'ya gitmişiz. Antalya'dan hemen AC Milan'a, oradan da PES Paris Saint-Germain'e gitmişiz. Manchester şeyden Milan'dan ayırmamız sebebi arkadaşlar, Milan'da şey oldu ya.
Mutlu olmadı. Kulübü beğenmedi. Kulüpte mutlu olmadı. O yüzden ben de onu değiştirdim. Kulübünü değiştirdim. Şu an Paris Saint-Germain'de mutlu. PS çünkü Milan'da forma şansı buluyordu ama o kadar fazla bulmuyordu. Ama yine 20 maçta bir forma şansı buldu. 20 maçta 17 gol attı. Yani güzel oynadı ama kulübü beğenmedi ve değiştirmek istedi. Ben de değiştirdim. Paris'e gönderdim. Şimdi sizlerle beraber yeni oyun yapacağız. Başlangıç ülkesi futbol temsilcimizin ismi Paşa Mapper olacak. Ülkemiz Türkiye olacak. Online de oynanıyor burada. Bu çünkü en gelişmiş hali. Ya ne oldu ya? Bazen böyle hafif dokunmalar yüzünden de gidebiliyor. Ama çok nadiren oluyor. Yani indirmenizi öneririm. Türkiye. Başla diyeceğim. Yeni oyun oluşturuluyor. Çok güzel bir oyun, tavsiye ederim. Ben çok severek oynadığım bir oyun. Şimdi bir dakika bekleyeceksin. Evet arkadaşlar, ekranı falan temizledim. Çok kirlenmişti ekranım. Ekranımı temizleyip geldim. Müşteriler, müşteriniz yok. Yönetim merkezi falan var burada. Hoş geldiniz ama arkadaşlar hileli yaptığım zaman da yani sizi sıkmamak için, hemen yükselmemek için ilk başta mesela bir yıl her şeyimiz aynı kalacak. Sonra ikinci yılda geçtiğimiz zaman 2-3 yıl birinci seviyede kalacak. Ondan sonra şey yaparız belki ama şimdi yükseltmek istiyorum. İkinci seviye yapacağım. Eklentilerin hepsini ekleyeceğim oyuncularımızın hızlı gelişmesi için. Böyle kalacak. Max müşteri 15 olsun. Gözlemlemeye gideceğiz. Gözlemlede yetenek avcısı yok. Yetenek avcısı bul diyeceğiz. Ben sadece İstanbul'dan oyuncu bulacağım. Bir de yetenek avcısı bul diyeceğim. Şu atlar da değişik oluyor bazen. Bir tanesini İstanbul'a, bir tanesini İngiltere'ye koyacağım. Yetenek avcısı ata. Supi. Onu atadık İstanbul'a. Öbürünü de İngiltere'ye de atayalım. Turan'ı. Şimdi devam et diyelim. Bu hafta bir değişiklik yok. Bize güzel oyuncular bulsunlar. Oradan hemen geçelim. Keşfete gidelim. Oradan oyuncu ara diyeceğim. Aytaç var. Hiç yabancı ülkelerde oyuncu yok. Bulamamışız daha. Batı Anadolu'da birkaç oyuncu var. Hatta biz İstanbul'daki şu oyuncuyu alalım. Aytaç. Senle 5 senelik yapalım. 6'ya 6 yapalım. Gel anlaşalım dedim. Ve kabul etti. Şimdi biz Aytaç burada şey bulamıyor değil mi? Yani Aytaç'ı zaten kiralamak listesine koysak bile Aytaç zaten oynayabileceği en iyi takımda, yani kiralık listesine koysak bile zaten Tuzla Spor da oynar, gelişir. Aytaç'ın bir transfer, hemen Aytaç'ın transfer teklifi geldi. Bakalım bir. Devamlı oynayacağı bir takıma gitmesini isterim. Gelecek vadeden diyor. Ama burada da genç oyuncu. Tamam gidelim Hacettepe'ye. Yok ya da ben şeyde kalalım. Tuzla Spor 18.ymiş ya. Toparlar mı ki? Ben göndereceğim abi. Burada ne kadar ücreti yok ya, bekletin. Bekleyin biraz diyeceğim. Aytaç 2 oldu. Aytaç'a hemen teklif geldi. 3 teklif oldu birden. Gümüşhane Spor var burada. Hatta birinciymiş o da. Bunun maaşını 1000 yapalım. Bitişi de bir sezonluk yapalım. Bizim ücretimizi de 700 yapalım. Bu şartlar kabul edilebilirliğe yakın. 650 yapalım. Talepleriniz biraz yüksek dedi. 500 yapalım. Tamamdır. Gümüşhane Spor'dayız. Zaten arkadaşlar şöyle bir şey de var. Biz maaşının %5'ini aldığımız için şöyle oluyor. Mesela biz 500 yapsak bile ücretimizi çocuğun %5'ini aldığımız için oradan bir 1000 oluyor bizimkini. Ortalamalar bizi 500 geliyor bir. Çocuk da zaten oradan ne kadar oluyordu ki? Bakalım 1000 oluyor zaten. O çocuk şu anda orada şey pardon. Oradan biz bir 100 alsak falan biz 600 almış bir şey oluyoruz. Devam et diyelim. Transfer dönemi kapandı. İstanbul'da bir oyuncu bulundu. Bakalım oyuncumuza. Nerede bulmuşlar? Bakalım. Oyuncu ara diyeceğim. Sarıyer'de güzel bir oyuncu bulmuşlar. 26'lık hem de. Hemen gel senle biz 8 senelik bir sözleşme yapalım. 7'ye 7 yapalım. Teklif yap diyeceğim. Kabul etti. İkinci lig A grubundayız. Şimdi buradan 44 bir gelirimiz var galiba. Şimdi Sarıyer'de oynuyoruz. Geçelim arkadaşlar.
Geçelim, bir şey yokmuş. Geçelim biraz daha. Bu hafta da bir değişiklik yok. Arkadaşlar o da bir sıcak oldu. Ben de hemen açtım camı falan. İstanbul bölgesinde bir oyuncu keşfedilmiş. Hemen gidip bakalım. İstanbul bölgesindeki oyuncumuza. Case diye bir oyuncu bulmuş. Avustralyalı. Tamam, gelsin. 10 yıllık değil de 5 yıllık yapalım. 7'ye 7 yapalım bununla. Evet, kabul etti. Şimdi bakalım. Forma şansı falan yüksek. Zaten bu burada devamlı oynar mı? Gelecek vaat edenmiş burada. Tamam, kalsın. Bekleyelim birazcık. Sabırla, her şey sabırla olacak. Aytaç. Hatta Aytaç'ı bırakalım. Aytaç, üzgünüm. Bırakmak zorundayım seni. 3 seviye oyuncular gelince sen biraz altlarda kaybolacaksın. Çünkü çoğunlukla öyle oluyor arkadaşlar. 3 seviye, 3 seviye 2-3 oyuncu olunca ben alt seviye birini bırakmak zorunda kalıyorum. Çünkü 3 seviyeye odaklanmak zorunda kaldığım için alttaki çocuk harap oluyor, mutsuz falan oluyor. O yüzden ben öyle yapıyorum. Çocuk şey hani üzülmesin falan diye onu serbest bırakıyorum. Ki hayır ya, ki sakatlık. Bir de arkadaşlar şunu yapacağım. Sakatlıklara bulaşmayacağım. Sakatlıklara bulaşmayacağım. Kaç hafta sakatlıysa sadece bir 6 iyileştirme yaparak, bir hafta iyileştirme yaparak ya da 2 hafta iyileştirme yaparak bırakacağım. Kırklareli Spor'dan teklif almış çocuğum. Zaten şeydi, Pendik Spor'da en sonuncuymuş liginde. Kırklareli Spor'a gidelim. Güzel ama bize çok fazla çocuğa şey yapın. Çocuğa 1000 yapın. Kabul ettiler. Çocuk 1,1 oluyordu ama Kırklareli Spor'a gider. Kırklareli Spor'da da güzel oynar. Güçlü iki takımdan transfer teklifi almış. Hemen gidip bakalım. Kiralık. Sarıyer üçüncüymüş liginde. Kiralık teklifi aldı. Ergene Veli Meşeli Van Spor'dan teklif aldı. Ergene Veli Meşeli de devamlı oynayacak diyor. Van Spor'da da devamlı oynayacak diyor. Van Spor'da üçüncüymüş. Van Spor'a gitsin kiralık olarak. Van Spor'da oynar. Tarık güçlü mü işte? Güçlü diyelim biz ona. Case'imiz de orada bekliyor. Bu hafta bir değişiklik yok. İstanbul bölgesinde bir oyuncu keşfedilmiş. Gidip bakalım bir İstanbul bölgesindeki oyuncuya. Bereket diye bir oyuncu yok. Onu almamıza gerek yok. Bir de Ege'de 8 tane oyuncu varmış, bakalım. Hepsi düşük.
Yetenek avcılarını gör diyelim. Yetenek merkezini yükseltmemi istiyorum. Yönetim merkezini yükselteceğim. Yetenek avcısını 7 yapacağım. Tabii yükseltmemiz sadece yetenek avcısıyla müşteri sayısını yükseltiyor. Ben müşteri sayısında 20'yi geçiyorum. Yani 20'yi geçtikten sonra kontrol edilemez bir hal oluyor. Ben böyle 15-16 civarlarında tutuyorum en fazla. Hatta hiç gelişmeyene bakıyorum mesela 73'lük bir oyuncu aldık, hiç gelişmiyor mu? Yani 73'lük bir oyuncu aldık. Bir sezon içinde hiç mi gelişmedi? Ondan sonra bir sezon daha veriyorum. Bir sezon, iki sezon içinde 1-2 falan gelişirse oyuncuyu hemen bırakıyorum. Çünkü hiç gelişmez demek ki o oyuncu. Onu hiç uğraşmaya gerek yok. Mesela Campbell'ı gördünüz, 4 sezonda adam aldığımda 72-73 binde 4 sezonda 90'a yaptık adamı neredeyse. 6 sezonda 90 yaptık adamı. Şimdi gözlemlemeye gidiyoruz. Yetenek avcılığını gör diyoruz. Yetenek avcısı bul diyoruz. Güzel bir yetenek avcısı bulduk. Ondan sonra bir tane daha buluyoruz. Bozkurt diye bir tane yetenek avcısı bulduk. Ondan sonra Seyit Tuncel diye bir yetenek avcısı bulduk. Bunlar yeter. Bunları serbest bırakabiliriz. Gözlemleme diyorum. İstanbul'u bunu atalım. Yetenek avcısı hata. Şu Tuncel'i atayalım buraya. Buraya da İngiltere ile İspanya'yı atayalım. Bunu İngiltere'ye atayalım. Bunu da İspanya'ya atayalım. Evet, bir tur daha geçelim. Batı Marmara ile Batı Karadeniz'de şeyler bulunmuş. Yeni kurduğum hayır kurumuna bağış yaptım. Yapalım yani. Yani bağış kurmuş. Arkadaşlar senaryoda bazı yerlere de asla para vermeyeceğim. Oyuncumuz falan uyuşturucu falan alıyor bazen. Bazen kendi fotoğraf çektirmek istediği bir hayranına yumruk falan attığı olaylara hiç karışmayacağım. Ne hali varsa görsün. Onu vurmadan ya da içmeden önce düşünecekti. Attığı yeteneği attı güçlümüzün. İstanbul'da bir oyuncu keşfedildi ve Kuzeydoğu, Doğu Orta Anadolu'da, Anadolu'da bir oyuncu keşfedildi yok. Tuzla Spor'daki B babayı alalım. Böyle yapalım. Ve kabul etti. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Daha çok videosuna gel, daha çok futbol temsilci videosu gelmesi için aşağıdan abone olup like atarsanız, yorumlarda bildirirseniz beni sevindirirsiniz. Hoşça kalın, Paşa Mapper'la kalın.